Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. İyiyim, sen nasılsın?
Hocam iyiyim. Biz bugün herhalde yazım kurallarından büyük harflerin kullanıldığı yerlere devam ediyoruz.
Murat, söylerken bile zorlandın değil mi?
Çok zor hocam gerçekten.
Yazım kuralları büyük harflerin kullanıldığı yerler diye böyle bir uzadı da uzadı değil mi başlık?
Hocam ben söyleyemediğim şeyi nasıl yazacağım şu an çok...
Ama içerik kolay Murat. İçerik kolay olduğu için odaklandığımızda hiç sıkıntı çekmeden anlattıklarımı kavrayacaksın ve soru üzerinde de çok rahat bir şekilde gösterebileceksin öğrendiklerini.
Hocam o zaman ben odaklanıyorum.
Evet, o zaman gelsin ayrıntılar, başlayalım aktarmaya. Evet Murat, teşekkür ediyorum görseller için. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? on beşinci madde ile devam ediyoruz. Bir önceki videoda on dörde kadar getirdik. Bu videoda da on beşten sonrasını aktarıyorum arkadaşlarıma. on beşinci büyük harflerin kullanıldığı yer. Arkadaşlar, mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarında geçen mahalle, meydan, cadde kelimeleri, bu kelimelerin kendisi de büyük yazılacak. Asır Mahallesi, Karaköy Meydanı, bin yetmiş altıncı Sokak derken bu kelimeler de büyük yazılmıştır. on altıncı madde ile devam ediyorum. Saray, köşk, han, kale, köprü, kule gibi yapı adlarını da her kelimesiyle büyük yazıyoruz arkadaşlar. Dolmabahçe Sarayı, Çankaya Köşkü, Ankara Kalesi, Galata Köprüsü örneklerinde olduğu gibi. on yedinci maddede yer bildiren özel isimlerin kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğunda yer adlarının ilk harfi büyük yazılır. Ne demek istiyoruz? Şunu söylüyoruz arkadaşlar. Bizim Rumeli Hisarı'mız var değil mi Murat? Rumeli Hisarı'nda konserler oluyor, öyle değil mi?
Evet hocam. Olsa da gitsek.
Pekala, ben Rumeli Hisarı demiyorum da Murat seninle Hisar'a konsere gidelim mi dediğimde burada Hisar diye kastettiğim Rumeli Hisarı, öyle değil mi?
Evet hocam.
O zaman buradaki Hisar sözcüğünü büyük harfle yazıyoruz arkadaşlar. on sekiz ile devam ediyorum. Kurum, kuruluş, dernek, kurul adlarının her kelimesi büyük harfle yazılır arkadaşlar. Atatürk Orman Çiftliği, Türk Dil Kurumu, Milli Kütüphane, Çankaya Lisesi, Esen Market, Anadolu Kulübü gibi örneklerde olduğu gibi. on dokuzda devam ediyoruz. Kanun, tüzük, yönetmelik adları. Arkadaşlar her kelimesi büyük yazılır. Örneğin Türk bayrağı tüzüğü, her kelimesi büyük arkadaşlar. yirmi ile devam ediyorum. Kurum, kuruluş, kurul, merkez, bakanlık gibi kelimeler var ya, bunların da her kelimesi büyük harfle yazılacak arkadaşlar. Türk Tarih Kurumu, burada yer alan her kelime büyük harfle yazılmıştır.
Dikkat ettiyseniz, odaklandıysanız bunu görmüşsünüzdür arkadaşlar. yirmi bir ile devam ediyorum. Kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin her kelimesi büyük harfle başlar. Nutuk, Sinekli Bakkal, Türk Dili, Resmi Gazete, Kaplumbağa Terbiyecisi, onuncu Yıl Marşı örneklerinde olduğu gibi. Arkadaşlar burada önemli bir yer var. Ne dedik? Dikkat dedik. Burası önemliymiş. Özel ada dahil olmayan gazete, dergi ve tablo kelimeleri büyük harfle başlamaz. Örneğin Hürriyet Gazetesi dediğimde Hürriyet Gazetesi'ndeki G harfi arkadaşlar küçük yazılır. Halı dokuyan kızlar tablosu. Bu tablonun adı Halı Dokuyan Kızlar'dır. Daha sonra gelen tablosu kelimesi küçük harfle yazılır. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bir diğeri de arkadaşlar nedir? Önemli bir uyarı daha var. Orası neymiş? İşte yazıyor orada. Ne diyor? Burası önemli diyor. Kitap, makale, tiyatro eseri, kurum adı gibi kelimeler var ya arkadaşlar. Onların içinde geçen ve, ile, veya kelimeleri var ya. Onlar büyük harfle başlamaz. Buna da dikkat edeceğiz. Mai ve siyah. Ben de yazdım örneklerinde olduğu gibi. Bunlar eser adlarıdır. Eser adının içinde geçen ve, ile, veya kelimelerini büyük yazmıyoruz. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. yirmi ikinci maddemize geldik arkadaşlar. yirmi ikinci maddemiz ne? Bütün resmi, dini bayramlar, özel günler hepsi büyük harfle başlar. Buna dikkat ediyoruz. Dünya Tiyatro Günü, Cumhuriyet Bayramı, Ramazan Bayramı gibi örneklerde görüyoruz. Bunların her kelimesi büyük harfle başlamış. yirmi üçüncü madde ile devam ediyorum. Kurultay, bilgi şöleni, çalıştay, açık oturum ve benzeri toplantılarımız var ya. Bunların her kelimesini biz büyük harfle yazacağız. Türk Dili Kurultayı, Kitle İletişim, Karamanlı Türkçesi Araştırmaları Çalıştayı örneklerinde olduğu gibi. yirmi dördüncü madde ile devam ediyorum. Tarihi olay, çağ ve dönem adları da büyük harfle yazılıyor arkadaşlar. Lale Devri, Cahiliye Dönemi, Buzul Dönemi, İlk Çağ, Orta Çağ şeklinde bütün kelimeleri büyük harfle başlıyoruz. Evet, ne yapıyoruz? yirmi beş ile devam ediyorum. Özel adlardan türetilen bütün kelimeler büyük harfle başlar. Buna da dikkat ediyoruz. Türkçe, Avrupalı, Darwinci örneklerinde olduğu gibi. yirmi altıncı maddemiz yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Bakın, özel ad olan kısmı büyük yazılır, diğer kelime küçük harfle başlar. Örnek Hindistan cevizi. Hindistan büyük, cevizin C'si küçük. İngiliz anahtarı. İngiliz büyük, anahtarın A'sı küçük. Japon gülü, Japon büyük, gülün G'si küçük. Van kedisi, Van'ın V'si büyük, kedinin K'si küçük. Evet, lütfen dikkat ediniz arkadaşlar. Neye geldim? Tarihlerle ilgili bir yazım kuralımız var. Tarih yazarken lütfen şuraya odaklanıyoruz arkadaşlar.
Ay adları ve gün adları. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma. İşte bu ay ve gün adları belirli bir tarihin içerisinde ise büyük harfle, değilse küçük harfle. Hocam belirli bir tarih derken neyi kastediyorsunuz? Öncesinde ya da sonrasında bir rakamlı bir şey kullanılmış olması gerekiyor. on dokuz Haziran belirli bir tarihtir arkadaşlar. Mart iki bin yirmi üç belirli bir tarihtir arkadaşlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, dikkat etmemiz gereken bir yer daha var, onu da söylüyorum. E maddesi var, görüyoruz değil mi arkadaşlar? Tabelalar, tabelalar, özel isim, güzel isim, cins isim, şöyle isim, böyle isim hiç fark etmez. Hepsi büyük harfle başlayacak. Giriş, müdür, vezne gibi tabelalar görüyoruz değil mi? Gittiğimiz yerlerde, okullarda, binalarda, sokaklarda her biri büyük harfle başlamak zorunda. Evet arkadaşlar, son bir uyarım daha var. Son bir maddem daha var. Bunu da söylüyorum ve yazım kurallarının büyük harfle kullanılan yerlerini tamamlamış olacağım. Kitap, dergi, bildiri gibi yazılar var. Öyle değil mi? Bu yazıların ana başlığını her harfi büyük olacak şekilde yazıyoruz. Alt başlıklarında ise sadece ilk harfleri büyük yazıyoruz. Zamirler dedik, gördük değil mi arkadaşlar? Her harfi büyük yazdık. Kişi zamirleri derken de kişinin K'si büyük, zamirin de Z'si büyük. Bunu da söyledikten sonra ne yaptık? Aktarımı tamamladık. Soru ile devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sorumuz geldi. Sorumuz aynen şöyle. Bu cümlelerde büyük harflerin kullanım yerlerinden hangisinin örneği yoktur? Cümlelerimize bakalım ve şıklardan hangisi olduğunu tespit edelim. Vazo yerleştiren kız tablosuna hayranlıkla bakıyordu. Bu yıl annesine Anneler Günü hediyesi olarak saat almış. Roman edebiyatımıza Tanzimat döneminde girmiştir. Arkadaşlar cümlelere baktığımızda şıklardan hareketle ben hangisinin var olduğunu bulacağım ve eleyeceğim. Kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin her kelimesi büyük harfle başlar. Vazo yerleştiren kız tablosu. Bu bir sanat eseri, öyle değil mi arkadaşlar? Ne yaptım? A şıkkını eledim. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Örneklere bakıyorum, yok gibi duruyor. Acaba bunlardan biri olabilir mi? Ben C ve D şıkkına baktıktan sonra emin olacağım. C şıkkında diyor ki tarihi olay, çağ ve dönem adları büyük harfle başlar. Tarihi olay, çağ ve dönem adları. Hemen üçüncü cümlede Tanzimat dönemini görüyoruz arkadaşlar. Ne yaptım? C şıkkını da eledim.
D şıkkında da şöyle bir şey söylüyor. Ulusal, resmi ve dini bayramlarla anma ve kutlama günlerinin adları büyük harfle başlar. Anneler Günü örneğini görüyorum. Ne yaptım? D şıkkını da eledim. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları Ocak, Şubat, Mart, Pazartesi, Salı, Çarşamba gibi kelimelerin büyük yazıldığına dair bir örnek görmeliydim. Bu olmadığı için sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır arkadaşlar.
Hocam bitirdik galiba.
Evet Murat, biz bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlarımıza büyük harflerin kullanıldığı yerlerle ilgili hap bilgileri aktardık.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğendiyse beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hocam. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.